Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu dersimizde permütasyon konusunda ilgili sorular çözeceğiz. Permütasyondan bahsedeceğiz. Şimdi birbirinden farklı, ilk sorumuza başlayalım. Birbirinden farklı dört matematik, üç fizik ve iki kimya kitabı düz bir şekilde dizilecektir. Kaç şekilde dizilir? Arkadaşlar toplam üç, dört, üç ve iki olmak üzere yedi, dokuz tane nesne var elimde. dokuz nesneyi dokuz faktör şekilde dizeriz arkadaşlar. Bu işlemi yapmıyorum, böyle bırakıyorum. Siz yaparsınız istiyorsanız. Şimdi B şıkkında matematikler bir arada ve yan yana olmak üzere kaça gidecek? Arkadaşlar matematikleri bir kolye koyduğunuzu düşünün. Matematik bir kitap, matematik iki kitap, matematik üç kitap, matematik dört kitap. Çünkü birbirinden farklıymış. Yani set bir, set iki, set üç, set dört gibi düşünün. Ondan sonra üç tane de fizik kitabı var. Fizik bir, fizik iki, fizik üç. Tamam mı arkadaşlar? Ve kimya bir, kimya iki. Şunlar bir arada değil. Şunlar bir arada olsun istiyoruz. Peki bunları bir koli gibi düşünün. Bunlar bir koli. Elimde bir koli var. üç tane burada, iki tane burada. Toplam beş kitap da burada var. Bir koli, beş kitap, altı nesne oldu. altı nesneyi altı faktör şekilde dizeriz. Ancak burada matematikler yer değiştirebilir mi? M üç, M iki, M dört gibi gidebilir mi? Gidebilir. Matematikler de kendi arasında dört şekilde dizildiği için dört faktöriyel diye de yazacağız. Demek ki cevabımız altı faktöriyel çarpı dört faktöriyelmiş arkadaşlar. Aynı kitaplar yan yana. Yani matematikler yan yana, fizikler yan yana, kimyalar yan yana olacak. Şimdi o zaman bunlar koli yaptığımı düşünün. üç koli var elimde. İlk önce kolileri dizerim. üç koli üç faktör şekilde dizdikten sonra e, matematikler kendi arasında şuradaki gibi M bir, M iki, M üç gibi yer değiştirebilir. Onlar kendi arasında dört matematik kitabı dört şekilde, fizik, üç fizik kitabı üç faktör şekilde, iki kimya kitabı iki faktör şekilde dizilim sağlayabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza bakacak olursak. Kayra her biri dört şıklı sekiz soruluk bir test sınavı hazırlayacaktır. Ardışık gelen iki sorunun doğru cevapları aynı şık olmamak üzere kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir diye soruyor. Arkadaşlar dört şıklı birinci soru, ikinci soru, arkadaşlar dört şıklı üçüncü soru, bu şekilde cevap anahtarı oluşturacağız. Şimdi ilk şeyimiz şu mantık. Şuna yerleştirdik. Mesela A dedik. Bir sonrakine ne diyor? Ardışık gelen iki doğru cevap aynı olacak. Yani bunu A'ya koyamam. Neye koyabilirim? B, C, D işte. Ondan sonra mesela bunu B'ye koydum. Artık bunu B'ye koyamam. Neye koyabilirim? Şurada A, C, D. Mesela bu şekilde koyabilirim. O zaman başlayalım. Birinci soruda. Şimdi birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru diye gidecek olursak. Birinci soruda kaç tercih hakkım var arkadaşlar? dört. İkinci soruda e buna yazamadığıma göre üç.
Üçüncü soruda e, buna yazamadığıma göre şunları yazabilirim. Yine üç tercih hakkım var. Böyle gidecek olursak ne olmuş oluyor? üç, üç diye şu kısımda toplam sekiz soru, bir tanesi iki, dört şıklıydı. Diğerlerinde yedi tanesinde de üçer hakkım var. O zaman bu ne olmuş oldu? dört çarpı üç üzeri yedi. Cevabımız arkadaşlar bu olmuş olur. Şimdi bu sorumuzda da kümesin elemanını kullanarak dört basamaklı rakamlar farklı kaç sayı yazılır diyor arkadaşlar. Şimdi dört basamaklı olacak, rakamları farklı olacak. İsterseniz kutuda çizebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz böyle de yazabilirsiniz. Elemanları kullanarak dört basamaklı sayı yazacağım. Şimdi ilk başa sıfır gelmez arkadaşlar. sıfır gelmeyeceği için buraya tercih sayım, ilk buraya tercih sayım yazıyorum arkadaşlar. Ne yazacağımı yazmıyorum. Bakın buna dikkat edin. Tercih sayım iki, dört, altı tane tercihim var. altı tercihten birini yazabilirim. Şimdi artık buraya sıfır gelebilir. sıfır gelebileceği için mesela birini yazdık. Buraya beşi yazdım düşün başa. Kaç tane kaldı arkadaşlar? iki, dört, altı tane kaldı. altı tane rakamdan birini yazabilirim. Sonra birini daha yazdım. Kaç rakam kaldı? beş tane. Kaç rakam kaldı? dört tane. Tercih sayımı yazıyorum. Bunların çarpımı altı çarpı altı çarpı beş çarpı dört arkadaşlar buranın cevabını verir. otuz altı çarpı yirmi dersek yetmiş iki, yedi yüz yirmi. Kaç tek sayı yazılır? Arkadaşlar yine dört harfli olacak. Tek sayı olması için buranın bir, üç, beş olması lazım arkadaşlar. Bakın bir, üç, beş rakamlarını getirsem sonu tek olursa sayılar tek olmuş olur. Tercih sayım kaç tane? üç tane rakam yazabilirim. Tercih sayım üç. Buraya tercih sayım yazıyorum. Yine gelelim. Buraya sıfır gelmez arkadaşlar. sıfır gelmeyeceği için sıfırı yazamam. Şimdi üçü biri yazdım mesela buraya. E sıfırı da yazamıyorum. iki, dört, beş. Buraya o zaman beş tercih hakkım kaldı. Peki buraya artı sıfır gelebilir. Bir rakam buraya, bir rakam buraya yazdım. iki rakam düşersem arkadaşlar kaç rakam kalmış oldu? iki, dört, beş. beş tane tercih hakkım var. Sonra birini daha yazdığım için beş taneden dört tane tercih hakkım kaldı arkadaşlar. Bu şekilde tercih sayılarımı yazıyorum. Şimdi beş çarpı beş çarpı dört çarpı üç diyorum. yirmi beş çarpı on iki oldu arkadaşlar. Bu da ne yapar? üç yüz yapar. üç yüz tane arkadaşlar tek sayı varmış. Kaç çift sayı yazılır? Birinci yol yedi yüz yirmiden üç yüz çıkın arkadaşlar. dört yüz yirmi tane de demek ki çift sayı vardır. Ama ben e, şu şekilde yapacağım. Arkadaşlar çift sayı dediğimde burada işin içinde sıfır olunca bunları iki tane ayrı ayrı şekilde düşünün. Şimdi buraya sıfır gelirse çift olur arkadaşlar. Bir de ne olur? Sonu iki, dört, altı olursa çift olur. Sıfırı ayrı inceliyorum arkadaşlar. Sıfır buraya yazdım. Kaç tercih hakkım var? bir. Bir tane sıfır yazıyorum.
Buraya artık sıfır gelme durumu diye bir şey yok. sıfır yazdıktan sonra tercih hakkım kaç kaldı? iki, dört, altı tane kaldı. Bakın buraya sıfır gelme durumu yok. Çünkü sıfırı buraya yazdım. Sonra buraya bir rakam buraya, bir rakam buraya yazdığım için ikisini yazdığım için kaç kaldı? iki, dört, beş tane kaldı. Sonra dört tane kaldı. Buranın çarpımı altı çarpı beş çarpı dörtten arkadaşlar beş kere altı otuz, yüz yirmi arkadaşlar. Burası yüz yirmi oldu. Şimdi gelelim buraya. üç tane tercihim var. Çift olarak üç tane yazdım. Şimdi buraya sıfır yazmadığım için sıfır gelmez arkadaşlar. Şöyle düşünseydim sıfır, iki, dört, altı gibi düşünseydim sıfır mı yazdım iki mi yazdım bilemeyeceğim için sıfır geldi mi gelmeyecek mi diye düşünmek zorunda kalırdım. O yüzden böyle ayrı ayrı yapıyorum arkadaşlar. Bunu bir daha bir daha vurguluyorum. sıfır gelmez. E, iki yazdığımızı düşünün buraya arkadaşlar. iki yazdım. sıfırı da başa yazdım. Yazamadığım için gelmez. iki harf düşersem arkadaşlar beş tane harf e, rakam yazabilirim buraya. Şimdi buraya kaç rakam yazabilirim? iki rakam kullandım. yedi rakamdan ikisini kullandım. Yine beş rakam kaldı. Sonra birini daha kullandım. Kaç rakam kaldı? dört rakam hakkım kaldı. O zaman bunların çarpımı beş çarpı beş çarpı dört çarpı üçten yirmi beş, yüz, üç yüz arkadaşlar. Toplam kaç yaptı arkadaşlar? üç yüz artı yüz yirmi, dört yüz yirmi yaptı. Bakın doğru buldum arkadaşlar. Tek sayılar, çift sayılar toplamı toplam sayı adedini verir. Kaç tanesi beş ile bölünür? Arkadaşlar beş ile bölünebilmesi için dört basamaklı sayılar yazıyorum. Sonu sıfır olursa beş ile bölünür. Bir de beş olursa beş ile bölünür arkadaşlar. Yine sıfır işin içinde olduğu için ayrı ayrı inceleyeceğim. Sonu sıfır olan bakın bir tane sıfır yazabiliyorum. Artık buraya sıfır gelir gelmez korkum yok. sıfırı yazdığım için kaç rakam kaldı? altı rakam kaldı. Buraya altı tercih, buraya beş tercih, buraya dört tercih. Yani otuz, yüz yirmi oldu arkadaşlar burası. Buraya beş yazdım düşünün. Bir tercih hakkım var. Buraya sıfır gelmez artık arkadaşlar. sıfır yazamam. sıfır yazmadım. Biri de beşte arka yazdım. Kaç rakam yazdım? iki rakam. Geriye beş rakam kaldı yazabileceğim. Burası arkadaşlar yedi rakamdan artı sıfır da gelebilir. İkisini yazdığım için beş rakam kaldı. Sonra dört rakam. Bunun cevabı da yirmi beş. yirmi beş dört kere yirmi beş yüz mi yaptı arkadaşlar? yüz artı yüz yirmi iki yüz yirmi tane beş ile bölünen arkadaşlar sayı varmış burada. dört basamaklı olarak. Kaç tanesi dört binden büyüktür? Arkadaşlar şimdi burası dört yazarsam arkadaşlar buraya üç, beş, yedi yazarsam dört bin küsür olur. dört bin küsür olduğu için sayı dört binden büyük olur. Veya şöyle de yazabilirim arkadaşlar. Ee, dört binden başka yok. dört, beş, altı da yazabilirim mesela. dört bin, beş bin, altı bin sayılar ne olur arkadaşlar? dört binden büyük olur. Tercih sayım üç tane arkadaşlar. üç taneden birini yazdım. Şimdi bir rakamı buradaki yedi rakamdan birini yazdım. Geriye kaç rakam kaldı arkadaşlar?
Birini yazarsam altı rakam kaldı arkadaşlar. Sonra kaç rakam kaldı? beş. Sonra dört rakam kaldı. Bunların çarpımı arkadaşlar. üç çarpı altı çarpı beş çarpı dörtten burası on sekiz, dört kere beş yirmi, otuz altı, üç yüz altmış tane demek ki arkadaşlar dört binin üzerinde olan e, sayı varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yedi kişi bir odada bulunan üç koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir diyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. üç koltuk var. Şöyle düşünün. üç koltuk var. yedi kişi olacak. Kapıdan ilk eleman girdi. Nani nani girdi. Girdikten sonra baktı kaç koltuk var arkadaşlar? üç koltuk var. Hmm. İlk kişi ne diyecek arkadaşlar? üç koltuktan birine oturabilirim. Sonra diyecek ki öbürü, aa işte kaç koltuk varmış? iki koltuk varmış. İkisinden birine oturabilirim. Sonra ne yapar? Bir. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. Mantık bu. Şimdi yedi kişiyi soktuk. yedi kişi geldi. Nani nani geldi. Şimdi yedi kişiyi bu koltuğa oturtturacağız. Kaç şekilde oturabilir? Ne yapması lazım arkadaşlar? yedinin üçlü permütasyon olması lazım. yedi kişi üç koltuğu seçip oturacak arkadaşlar. üç kişi oturacak buraya. Başka oturacak adam yok. yedinin üçlü permütasyonu. Permütasyon arkadaşlar şöyle de gösteriyorduk, hatırlayın. yedi üç. yedi tanenin üçlü permütasyonu. Yani yedi, altı, beş. yedi kişiden biri oturabilir buraya. Sonra ne oldu? Burayı altı kişiden biri oturabilir. Sonra kalan beş kişi bunun üzerine oturmayacağına göre kalan beş kişi de beş kişiden biri buraya oturabilir. Yani yedi, altı, beş şeklinde olur arkadaşlar. Bu da ne yapar? altı kere kırk iki çarpı beşten iki yüz on yapmış olur arkadaşlar. iki yüz on şekilde oturabilir. Nüfusu bin iki yüz elli altı olan bir ada ülkesinin araç plakalarını oluştururken kullandıkları yöntem şu şekildedir diyor. A, B, C, D, E, F harfleri kullanmaktadır. birden altıya kadar rakamlar kullanmaktayız. Plaka yazım biçimi iki, iki, ilk iki hane rakam, sonraki üç hane harf ve sonraki iki hane rakamdan oluşmaktadır. Nasıl diyor yani? Şöyle olacak. Plaka, bunlar rakam, rakam, harf, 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 rakam, rakam şeklinde olacak diyor. Kullanılan rakam veya harf tekrar kullanılmamaktadır. Yani kullandığın rakam bir daha kullanma, harfi bir daha kullanma diyor. Bu ada ülkesinde en çok kaç araca plaka verilebilir? Şimdi arkadaşlar buraya rakam yazacağım. Benim kaç rakam var? altı rakam var. altı rakamdan birini yazabilirim. Buraya arkadaşlar rakam yazdım, rakam bir daha yazamadığım için elimde beş rakam kaldı. Birini yazdım ya, geriye beş tane tercih hakkım kaldı. O zaman buraya beş rakam yazabilirim. Buraya kaç rakam yazabilirim? Şimdi altı rakamın ikisini buraya kullandım. Geriye dört rakam kaldı. dört rakamdan birini yazarım. Buraya da kalan üç rakamdan birini yazabilirim.
Buraya harf, kaç harfimiz var arkadaşlar? iki, dört, altı harf var. altı harften birini yazabilirim. Buraya beş harften birini yazabilirim. Buraya dört harften birini yazabilirim. Demek ki altı, beş, dört harften birini yazabilirim. Bakın altı tane yazabilirdim. Bir tanesi çıktım. Çünkü tekrar etmeyecek diyor. Kullandım bir daha kullanmayacağım diyor. Bu şekilde yazabilirim. Şimdi altı, beş bunları çarparsam arkadaşlar. Burası otuz. Burası otuz çarpı dört yüz yirmi. dört kere üç on iki arkadaşlar. Burası öyle olmuş olur. Şimdi üç kere on iki, on iki, on iki, yüz kırk dört arkadaşlar. yüz kırk dört diyelim. Çarpı üç, on, sıfır, sıfır şu yapar. Bu da sıfır, sıfır, üç kere dört, on iki, elde var bir, üç, on iki, on üç, elde var bir, üç kere üç, dört. Demek ki dört, kırk üç bin iki yüz plakaya ne yapabilirmişiz arkadaşlar? Ee, araca plaka verebilirmişiz arkadaşlar. Ali, Hasan ve Selim'in de aralarında bulunduğu altı kişi yan yana oturacaktır. Kaç şekilde otururlar? Şimdi normal sıralama bir şart koşmadığı için altı kişiyi nasıl oturtturabilirsiniz arkadaşlar? altı farklı şekilde oturursunuz. Nasıl? İlk koltuğa bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk koltuğa altı kişiden biri oturabilir. Sonra beş kişiden biri. Sonra dört, üç, iki, bir şekilde altı farklı şekilde oturmuş olur arkadaşlar. altı faktörümüzde ne yaptı? yedi yüz yirmi şekilde oturmuş olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ali'nin sağında Hasan, Hasan'ın sağında Selim olmak koşuluyla kaç şekilde oturur? Şimdi iki, dört, beş, altı. Ali'nin sağında Hasan. Şimdi Ali burada olsun, sağında. Bu tarafında Hasan olsun. Burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir arkadaşlar. Mesela Hasan burada, Selim bu tarafta olsun. Hasan'ın sağında da Selim, pardon. Hasan burada, Selim şurada olsun. Şu şekilde. Şimdi diyeceksiniz sağ bu tarafa alamaz mısınız? Aynı cevap çıkacak arkadaşlar. İsterseniz bu tarafa tutturun. Şimdi siz aslında burada dip dibe olmak zorunda değil. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Ali burada, Hasan burada, Selim burada da olabilir. Şimdi bunları tek tek hesaplayacak mıyız? Hayır. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Şu üç kişiyi siz normalde nasıl sıralarsınız kendi arasında? üç kişiyi nasıl sıralarsınız? üç kişi üç farklı şekilde dizilir. Yani altı şekilde dizilir. Şimdi altı dizilişlerde altı dizilişlerden birinde Ali, Hasan, H S, yani şu şekilde Ali, Hasan, S şeklindedir. altı dizilişlerden birinde. Başka ne var mesela? Hemen hızlıca yapalım. A, S, H, ondan sonra H, A, S, H, S, A, ondan sonra S, A, H, S, H, A arkadaşlar. Şu şekilde altı diziliş var. Başka ihtimal yok. altı dizilişten sen istediğin A, H, S şeklinde olan bir tane var. Yani sen toplam diziliş yedi yüz yirmi bulmuştum. yedi yüz yirmi dizilişten bir bölü üç faktör şekilde, yani bu üç faktörü şekilde diziliyor ya. Yani yedi yüz yirmi bölü altıyı soruyor sana arkadaşlar. Buradan da bir, iki, yüz yirmi şekilde olur arkadaşlar. Peki şimdi A S H şeklinde dizilse o da bu da altıda bir. Normal hesap ediyorsunuz arkadaşlar. Kaç şekilde oturuluyor? Hiç koşulsuz yedi yüz yirmi şekilde oturuyor. Bu düzen kaç tane var?
Bir kere var. altı durum var normalde. altıda bir tanesi A H S üç kişi dizilsin. Mesela burada dört kişi dizseniz bu şekilde dizilecek deseniz dört kişi dört faktörel şekilde dizilir. O zaman bunu dört faktörel bölmüş oluyorsunuz yani. Anlatabildim mi? Mesela beş kişi olsa beş faktörel bölmüş gibi oluyorsunuz. Olay bu arkadaşlar. Murat sözcüğünün harflerini yerleri değiştirerek anlamlı ya da anlamsız beş harfli kelimeler yazılıyor. Bu kelimeler alfabetik sıraya konduğunda kırk dokuzuncu kelime hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Murat sözcüğünü şimdi alfabetik sıraya koyarsak alfabetik sırada ilk harfimiz ne olması lazım arkadaşlar? A ile gelmesi lazım. Bakın. Sonra arkadaşlar iki, alfabetik sırada ikinci harfimiz e, M ile başlaması lazım. Arkadaşlar. Üçüncü harfimiz <clears throat> üçüncü harfimiz arkadaşlar e, K, L, M, N, R arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Dördüncü harfimiz e, T, beşinci harfimiz U mu olur buraya göre? Şimdi A ile başlayan harflere bakalım arkadaşlar. Yerleri anlamlayalım beş harfli. Şimdi beş harfli bir, iki, üç, dört, beş harfli. A ile başlayan şurası A olacak. Tercih sayım bir arkadaşlar. Buraya kaç tercih kaldı? Arkadaşlar dört. Çünkü birini yazdım dört kaldı. Sonra üç, sonra iki, sonra bir. Yani yirmi dört tanesi A harfiyle başlar. yirmi dört tanesi A harfiyle başlarsa kaç tanesi M harfiyle başlar? M harfiyle başlayan arkadaşlar yine aynı mantıktan burası M harfiyle başlayacak. Ne yapar? yirmi dört tane. Şimdi kırk sekiz mi oldu? O zaman kırk dokuzuncu kelimemiz R harfiyle başlayacak. kırk dokuzuncu kelimemizi buluyorum. R harfiyle başlayacak. Alfabetik sıraya dizelim. A gelecek, M gelecek, T, U. Alfabetik sıradan bu. Ramtu demek ki bizim aradığımız cevap. Şimdi arkadaşlar burada ben size bir yöntem daha göstereyim. Böyle Murat sözcüğünü yazdı. Ee, kaç harf var arkadaşlar burada? iki, dört, beş harf var. Toplam beş harfi beş farklı şekilde dizersiniz değil mi? Yani yüz yirmi şekilde. Peki A harfinden kaç tane var burada? iki, dört, beş. beş taneden biri. E, bir bölü beş tanesi, yirmi dört tanesi A harfiyle başlar deyip çıkabiliriz. Mesela U ile başlayan kaç tane? U bir tane var. bir bölü beş diye işlemde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tersten okunuşu aynı olan sayılara, tersten yazılışlar birbirine eşit olan sayılara palindrom sayılar denir. Buna göre beş basamaklı kaç palindrom sayı vardır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi beş basamaklı olacak. beş tane çubuk çizdim. Arkadaşlar buraya sıfır yazamam. sıfır yazarsam beş haneli olmaz. O zaman kaç rakam var? Geriye on rakamdan dokuz rakam kaldı. sıfır yazamam. dokuz hakkım var. Buraya dokuz rakam yazabilirim.
Tercih sayım dokuz. Peki buraya sıfır yazabilir miyim? Yazabilirim arkadaşlar. Kaç tercih hakkım var? on rakam var. on tercih hakkım var. Bu arada bu sayıyı anladınız değil mi? Palindrom sayı. Şimdi şöyle olmuş olacak yani. A, B, C, B, A. Bu tarafa doğru okuyun. A, B, C, B, A. Bu tarafa doğru okuyun arkadaşlar. A, B, C, B, A. Yani örnek verecek olursak mesela dokuz bin sekiz, doksan altı, mesela sekiz, dokuz. doksan sekiz bin altı yüz seksen dokuz. Buradan da okuyun. doksan sekiz bin altı yüz seksen dokuz. Aynı olmuş oluyor. Bu şekilde kaç sayı yazılır onu bulacağız. Buraya on rakamdan biri gelebilir. Buraya arkadaşlar yine on rakamdan biri gelebilir. Rakamlar farklı demiyor çünkü on rakamdan biri gelebilir arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar buraya aslında sayı yazmamıza gerek yok. Çünkü niye? Buraya şu yazdığım sayılar gelecek. Buraya ne yazıyorsam buraya aynısını yazmış olacağım. Bunu pas geçebilirim. Çünkü buraya yazdığım mesela dokuz yazdıysam buraya dokuz yazacağım. sekiz yazdıysam buraya da sekiz yazacağım için şuradaki tercih sayım neyse, tercih ettiğim rakam neyse onu yazacağım için burayı yazmam. Buraya da arkadaşlar başa yazdığım rakam neyse aynısını yazacağım. Mesela buraya iki yazdıysam buraya da iki yazacağım. üç yazdıysam üç yazacağım. Buraya da sayı yazmama gerek yok. O zaman bu sayılar dokuz çarpı on çarpı ondan dokuz yüz adet ne yaparmışsınız arkadaşlar? beş basamaklı palindrom sayı yazabilirmişiz. Evet arkadaşlar, özdeş şeker sorularından soru geldi. on iki özdeş şeker e, dört çocuğa dağıtılacaktır. Kaç şekilde dağıtılabilir diye soruyor. on iki özdeş şeker dört çocuğa dağıtılacaktır. Kaç şekilde dağıtılır? Hmm. Şimdi on iki tane şekerimiz var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki şeker dört çocuğa dağıtacağız. Arkadaşlar burada ayraç yöntemini kullanın. Çok kullanışlı bir yöntemdir. Şimdi ben dört çocuğa paylaştırmak için kaç yerden keserim? Mesela şu arkadaşlar kalemi ikiye bölmek için kaç yerden keserim? Bir yerden. üçe bölmek için iki yerden keserim. Şimdi dört çocuğa bölüştüreceksem kaç yerden keserim? Mesela şuradan keseyim arkadaşlar. Şuradan keseyim. Bir de şuradan keseyim. Şimdi birinci çocuk o zaman iki tane almış olur. İkinci çocuk üç tane. Üçüncü çocuk dört tane. Dördüncü çocuk üç tane alır. E ben bunu böyle değil de şöyle de yapabilirim değil mi? Ee, efendim şuradan keserim. Birinci çocuk bir tane. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birinci çocuk mesela bir tane alır. Şuradan keserim. İkinci çocuk bu birinci çocuğun bir tane şeker. Burası ikinci çocuk beş tane. Şuradan keserim. üç tane, üç tane dağıtırım. Bu şekilde dağıtırım. Yani şunlar yer değiştikçe ne yapar arkadaşlar? Şeker dağılımı değişir. Aslında ben burada ne yapmış oluyorum? Şunlar A, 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 A dersem yuvarlaklar. Şunlar da B, B dersem on iki tane A, üç tane B harfini nasıl dizerim? on iki tane A, üç tane B, on beş tane harf var. on beş faktöriyel bölü on iki tane A, üç tane B var. Cevabımız bu arkadaşlar. Ee, sonucu hesaplamıyorum. Siz hesaplayın. Ya da hesaplayalım hemen hızlıca. on beş, on dört, on üç, on iki faktöriyel bölü on iki faktöriyel üç, iki dersem şundan şu gitti. Ee, üçe böldüm beş, ikiye böldüm yedi. Ne yapar arkadaşlar? otuz beş çarpı on üç. Bu da e, üç yüz elli dört, üç yüz elli, dört yüz elli, dört yüz elli beş mi yapıyor arkadaşlar? Çarptığınız zaman. Bu şekilde bulduk gitti. Her bir çocuğa ikişer tane vermek koşuluyla kaç şekilde dağıtılabilir? Şimdi dört tane çocuk var ya arkadaşlar. A, B, C, D çocuklarımız bu olsun. Buna iki tane verdim. Buna iki tane, buna iki tane, buna iki tane. Verdin, çıktın. Aslında sen sekiz şekeri dağıttın. Elimde on iki şeker vardı. sekizini dağıttın. on ikiden sekizini dağıtırsak geriye kaç şeker kaldı arkadaşlar? Ee, dört şekerin kaldı. Peki yine bu dört şekeri üç çocuğa bölüştüreceğim. üç çocuğa bölüştürmek için arkadaşlar dört çocuğa bölüştürmek için pardon üç ayraç kullanmam lazım. Mesela şöyle e, şuradan bölebilirim. Şuradan bölebilirim. Mesela buradan bölebilirim. Birinci çocuğa bir tane daha vermiş olurum. İkinci çocuğa bir tane daha vermiş olurum. İkinci, üçüncü çocuğa iki tane vermiş olurum. Dördüncü çocuğa hiçbir şey vermem. Ne oldu? Birinci çocuk üç tane aldı. İkinci çocuk üç tane aldı. Üçüncü çocuk dört tane aldı. Dördüncü çocuk iki tane şeker almış oldu. Bakın dağılmış oldu. Yani ben aslında geriye kalan dört şeker artı üç ayraç kullanacağım. dört tane A, üç tane B harfini nasıl dizerim sorusuna döndü. dört, üç tane yedi harf var. yedi harf bölü dört tanesi A, üç tanesi B şeklinde düşüneceğim arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört faktöriyel, dört faktöriyel, üç faktöriyel, üç, iki diye düşündüm. Bununla mı gitti? üç kere iki, altı, otuz beş şekilde dağıtabilirmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu soruda x doğal sayı olmak üzere x artı y altı koşulunu sağlayan kaç tane x y sıralı x vardır? Aslında arkadaşlar bu sorunun şundan hiçbir farkı yok. Aynı soru, mantık aynı. Şimdi siz de doğal sayı yapacaksınız. X artı y altı koşulunu sağlayan kaç tane sıralı var? Şimdi altı, altı şeker var. iki, dört, beş, altı şeker var. Siz iki tane çocuğa dağıtacaksınız. Çocuklarımız x, y altı şekeri dağıtacaksınız. Bunu ne yaparsınız? İki şekilde ayırmak için arkadaşlar ayraç yöntemini kullandığınızda bir tane ayraç yapmanız lazım. Mesela şuradan bölsek yani x dedim iki, y dedim dört olursa altı olur. Başka ne olur? Mesela bir tane daha yapalım. Şöyle olabilir. Birinciye sıfır vermiş oluruz. İkinciye altı vermiş oluruz. Bakın toplamı yine altı oldu. Başka ne olabilir? Arkadaşlar mantığınız alsın diye bunu yapıyorum. Ee, şöyle olabilir.
Birinciye dört, ikinciye iki verebilirsiniz. Yine altı. Yani siz aslında altı tane şeker iki parça vereceksiniz. İki parça vermek için bir ayraç kullandım. Şimdi bunlara A, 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 A deyin. Şuna da B deyin. Siz altı tane A, bir tane B'yi sıralayacaksınız. Nasıl dizersiniz? altı tane A, bir tane B, yedi nesne var. yedi faktöriyel bölü altı tane A. Tekrarlı permütasyon, bir tane B. bir faktöriyel. Bu da ne yapar? yedi tane arkadaşlar X, Y sıralı ikilisi elde etmiş olursunuz. Hocam ya üç tane olursa ne olacak? Bakın arkadaşlar hemen X artı Y artı Z eşittir. Mesela kaç olsun arkadaşlar? Atıyorum on olsun. Şimdi bunu nasıl yapacağım? E burada arkadaşlar bakın X, Y, Z on olması için on tane şeker var diye düşünün. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on şeker üç parça ayıracaksınız. üç parçaya ayırmak için arkadaşlar iki ayraç kullanırsınız. Mesela böyle böyle düşünün. Şimdi birinciye üç verdiniz. Bakalım. İkinciye dört verdiniz. Üçüncüye üç verdiniz. Aa, on çıktı, gördünüz mü? O halde on tane şeker, on tane A harfi var diye düşünün. iki tane B harfi var. Ayraçlarda B deyin. Şunlara ayraç diyoruz arkadaşlar. Ayraçlara da B deyin. O zaman on iki tane nesne var burada. iki ayraç, on da şeker, on iki. on iki faktöriyel bölü on faktöriyel iki faktör şeklinde yaparak sonucu bulabilirsiniz arkadaşlar hemen. Bu X, Y, Z artı T oldu. dört tane oldu. O zaman üç ayraç kullanmanız lazım. dört parça ayırmak için. Aynı sorun arkadaşlar. Bakın X, Y doğal sayı. Burada ne diyor? Tam sayı. Bu tam sayı dediğimde şuna benziyor arkadaşlar. Bakın şekeri ne yaptık? İkişer tane şeker verilmek üzere. Diyor ya ikişer tane şeker. Bu da bunun aynısı şöyle ki siz X artı Y'yi altı yapmak istiyorsunuz ama X, Y tam sayı olmak üzere e, arkadaşlar X koşul sayı kaç tane X, Y burada tam sayı e, birden büyük tam sayı diyecektim arkadaşlar. Birden büyük tam sayı olmak üzere X artı altı koşulunu sağlayan kaç tane X, Y doğal sayısı vardır? Şimdi tam sayımız birden büyük olacak arkadaşlar. Birden büyük olduğu için ben buna bir şeker, buna bir şeker verdiğimi düşünün. Yani bir sayı vermem lazım. En düşük bir olması lazım. bir, bir ve birin üstünde olması lazım. Sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Sıfırdan büyük. Ne demek istediğimi anlatabildim herhalde. Sıfır, burada doğal sayıda sıfır olabiliyordu ama burada sıfır olmayacak. Sıfırdan büyük. Şunu sıfırdan büyük kelimesi daha mantıklı oldu. Sıfırdan büyük. Yani bir verebilirim, iki verebilirim, üç verebilirim. Bu şekilde. Şimdi birer tane verdim. Aslında ben bire verirsem altı şekerim kalmadı artık. Kaç şekerim kaldı? dört şekerim kaldı. Bir şeker buna, bir şeker buna verdim. dört şekerim kaldı. dört şekeri kaç şekilde verebilirim? iki tane çocuğa. iki tane çocuğa arkadaşlar bir ayrım yapmam lazım. Bir yerden keseceğim. Mesela şuradan keseyim ayraç yöntemi olarak. bir, iki, üç, dört, beş. beş nesneye beş faktöriyel bölü dört tane A var arkadaşlar. dört faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Bu da ne yapar? beş şekilde vermiş olurum. Hocam buna uyarlar mısınız? Uyarlayalım. Arkadaşlar X, Y, Z pozitif tam sayı olmak üzere. Bakın X, Y, Z pozitif, X, Y, Z pozitif tam sayı olmak üzere. Bunu nasıl çözeriz? O zaman arkadaşlar X, Y, Z pozitif olduğu için bunlara birer tane verdim. Birer tane verirsem on tane vardı. on tane kaç şekerim kaldı? yedi şeker kaldı. yedi şekeri buraya dağıtacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şekeri üçe böleceğim. Nasıl bölebilirim? Şu şekilde bölebilirim mesela. iki ayraç kullanacağım. üçe bölmek için iki ayraç kullanacağım. O zaman yedi şeker artı iki de ayraç dokuz nesne. dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyele iki faktöriyel şeklinde işlem yapmam lazım. Cevabım bu olur arkadaşlar. Mesela buna bir tane vermişiz. Buna iki, dört tane vermişiz. Buna da iki tane vermişiz. X'e iki, Y'ye beş, Z'ye üç vermiş oldum arkadaşlar. Yine sonuç on olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.